Şimdi bana e, kardeşlerimizin bazı soruları oluyor. E, onlardan iki tanesine cevap vermek istiyorum. Önce bir tanesinde Kürt sorununa İslami temelde nasıl bakmak gerekir diye sormuşlar. E, bunu Güneydoğu'da bir e, gazetenin sahibi sormuştu. E, genel olarak İslam bakış açısının nasıl olması gerektiği yönünde. Kürt sorununa diyor İslami temelde nasıl bakmak gerekir? Şimdi burada ilk olarak e, soruyu düzeltmemiz gerekiyor. Çünkü biz e, her zaman hocamızın da söylediği gibi, bizim de her zaman belirttiğimiz gibi Türkiye'de Kürt sorunu diye bir sorun yok. Türkiye'de P K K sorunu var. Yani Türkiye'de bölücü bir örgüt var. Bu bölücü örgütün komünist, Leninist, Stalinist, Marksist bir e, ideolojisi var. Ve bu ideolojinin gereği olarak da Güneydoğu'yu öncelikli olarak içine alacak şekilde, sonra da gittikçe e, bu sınırlarını arttıracak şekilde komünist bir Kürdistan kurma e, amacı var ve böyle bir tehlike var. Şimdi bizim üstünde durduğumuz birinci konu budur. Çünkü bizim Kürt kardeşlerimiz Güneydoğu'da da yaşasa, İstanbul'da da yaşasa, Ankara'da da, Akdeniz'de de, Türkiye'nin her neresinde yaşarsa yaşasın, Kürt kardeşlerimiz zaten bizim ülkemizin vatandaşıdır. Yani bizim kardeşimizdir. Nasıl bir Türk olduğunu söyleyen, yani bütün soyundan gelişinden itibaren Türk olduğunu söyleyen bir kişi veya e, mesela Arap soyundan gelen bir kişi veya mesela bizim aramızda da çok fazla var kardeşlerimizden, Selanik'ten gelmiş olan çok fazla sayıda kardeşimiz var. Nasıl bunların her biri Türkiye toprakları üzerinde yaşadığında Türk vatandaşı sayılıyorsa, aynı şekilde Kürt kardeşlerimiz de Türk vatandaşıdır ve onlar da bu vatanın evlatlarıdır ve bu, bu vatanın sahipleridir. Yani bu vatanın sahiplerinin misafiri olarak konaklayan kişiler değil, bu vatanın sahiplerindendirler. O yüzden işte Kürt kardeşlerimiz diye Türk kardeşlerimiz, Laz kardeşlerimiz, Çerkes kardeşlerimiz, Rum kardeşlerimiz her ne olursa olsun Türkiye vatanı üzerinde yaşıyorsa bir kişi, azınlık olsun veya çoğunluk olsun, o artık bizim kardeşimizdir, canımızdır, bizim bir parçamızdır. O yüzden Müslümanlar kardeştirler, birbirlerinin velileridirler. Aynı şekilde Kürt kardeşlerimiz de son derece imanlıdırlar ve Anadolu'nun o güzel ahlakı üzerlerine tam olarak tecelli eder. İslam ahlakının getirdiği o sıcaklık, misafirperverlik, <laughs> güzel huy, tevazu, e, o insancıl olan bütün yapı Kürt kardeşlerimizin üzerinde de tam anlamıyla tecelli eder. O Kürt annelerimizin bu e, Güneydoğu'da çekilen videolarda falan gördüğümüzde hemen o sıcacık o üsluplarını görürüz. Hemen dışarıdan yeni biri bile gelmiş olsa kendi çocuklarına davrandıkları gibi davranırlar. O yüzden işte İslam'ın içindeki bakış açısı, İslam'ın yani Müslüman olan herkesin birbirine kardeş olmasıdır. Ve Müslümanlar ne yaparlar? Birbirlerini koruyup kollarlar. Ve siz diyor Allah birbirinizin velisi olmazsanız diyor yeryüzüne büyük bozgun çıkar diyor. O yüzden de Müslümanın yapması gereken yanındaki kan kardeşi de olsa veya dünyanın başka bir ucunda da yaşıyor olsa veya kendi ülkesinin başka bir şehrinde de yaşıyor olsa o Müslüman kardeşinin haklarını her zaman korumaktır. Bu da nedir?
İnsan gibi yaşaması, Müslüman olması, insan gibi yaşaması ve herhangi bir Müslümandan farkı yoktur. Yani Türkiye sınırları içerisinde yaşayan herhangi bir Türk vatandaşından farkları yoktur. İşte Kürt kardeşlerimizin Kürt sorunu kelimesini artık bir kenara bırakıp sadece Güneydoğu'daki P K K sorununu görüp ve P K K'nın da Türk-Kürt demeden, bakın kendi yanına aldığı o e, gencecik on dört on beş yaşındaki e, küçücük kardeşlerimizi sonradan ne hale dönüştürüyorlar. Yani rahatlıkla adam öldürebilecek birer katliam makinesine dönüştürüyorlar. Beyinlerini yıkayıp o hale getirdikleri için annelerimizin evinden tutup kollarını çekip götürüyorlar. İşte burada P K K sorunu vardır. P K K Türk-Kürt tanımaz. P K K komünist bir örgüttür, katliam örgütüdür, kan örgütüdür. P K K'nın istediği çok fazla kan dökerek bölgeyi ele geçirmektir. Önce Güneydoğu'dan başlayacak kendi mantığına göre, sonra hem yukarıya doğru İstanbul'a doğru olan şeritte ilerleyecek, hem aşağıya doğru İran, Irak, Suriye, Lübnan bütün hepsine doğru ilerleyecek. Kendi zihniyetinde bir Kürdistan kurmaktır amacı.
Ve Ermenistan'a ulaşıp yukarı çıkacak.
Ve Ermenistan'a da ulaşarak dediğin gibi ve komünist bir Kürdistan, yani komünist bir devlet kurmak istiyor.
Evet.
İşte Türkiye bu şekilde parçalamak istiyor. O yüzden bizim de yapmamız gereken nedir? Uyanık olup bu ideolojiye karşı, karşı ideolojiyi anlatarak ilmi mücadeleyle elimizden geleni yapmaktır inşallah.